Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bakanlık yazılı sorularımızı gönderdi sevgili öğrencilerim. Şimdi birlikte çözeceğiz ve inşallah 100 alacağız. Birinci dönemde de çoğunuzda aynı sorular çıkmıştı zaten. Evet, hemen başlayalım. Rabbena duaları Kur'an-ı Kerim'de bulunan dualardan ikisidir. Bu dualar Bakara suresinin 201. ayetiyle İbrahim suresinin 41. ayetinde yer almaktadır. Bunlar namazların herhangi bir bölümünde okunmaz ancak günün her saatinde her yerde okunabilir. Rabbena dualarında Hz. Muhammed'e ve onun ailesine selam gönderilmektedir. Bu ifadelerdeki yanlış bilgileri doğrulayın diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, önce bakalım şimdi. Şimdi burada ne demiş? Namazın herhangi bir bölümünde okunmaz diye bir ifade var sevgili öğrencilerim. Bunlar namazın herhangi bir bölümünde okunmaz ifadesi yanlıştır. Salli barik duaları namazların son oturuşlarında okunur. Bunu Rabbena'dan hemen önce bunu biliyoruz. Bir de Hz. Muhammed'e ve ailesine selam gönderilme kısmı eksiktir. Burada da kendimiz için, ailemiz için ve tüm insanlar için güzel niyetler ve dualar içerir. Sadece Peygamberimiz ve ailesine değildir sevgili öğrencilerim. Size yaptığınız takdirde birbirinizi sevdiğiniz bir şeyi haber vereyim mi? Seveceğiniz bir şeyi. Aranızda selamı yayınız. Bu hadisten hareketle selamlaşmanın insan üzerindeki etkisini açıklayınız diye söylemiş. Evet, selamlaşma insan ilişkilerinde dostluk ve hoşgörüyü artırarak toplumsal uyumu güçlendirir. Küçük bir jest gibi görünse de karşılıklı selamlaşma insanların birbirine saygı duymasını sağlar ve pozitif bir iletişim ortamı oluşturur sevgili öğrenciler. Öğrenciler okul bahçesinde Duduhal oyunu oynamak için gruplar kuruyorlardı. Ancak aynı anda ve yüksek sesle konuşup tartıştıkları için birbirlerini anlayamıyorlardı. Bu durumu fark eden öğretmen öğrencilerine konuşma adabı ile ilgili bazı nasihatlarda bulundu. Bu nasihatler neler olabilir diye soruyor sevgili öğrencilerim. Tahmin edebileceğiniz gibi konuşma sırasında sakin olun. Yüksek sesle konuşmak karşıdakini anlamayı zorlaştırır ve iletişimi karmaşık hale getirir. Sırayla konuşun ve dinleyin. Herkesin görüşüne değer vermek için sırayla konuşmak ve diğerlerini dinlemek önemlidir. Nazik ve hoşgörülü olun diyebilir. Konuşurken nazik bir ton kullanın ve başkalarının fikirlerine saygı gösterin diyebilir. Evet, yemek adabı var. Sofrada dikkat edilmesi gereken kurallar var. Yemekten önce sevgili öğrencilerim elleri yıkamak. Sonra burada boşluk var. Yiyeceğimiz kadar yemek, küçük lokmalar halinde yemek. Yemeği yedikten sonra elhamdülillah diyerek Allah'a şükretmek ve yemekten sonraki kısım var. Buralara ne gelebilir? Tabii ki de sevgili öğrencilerim, birinci olarak yemeğiyle beslemeyle başlamak kısmı değil mi? Daha sonra da yemekten sonra ne yapmak var? Elleri yıkamak var sevgili öğrencilerim. Hazreti Hatice'yi Hazreti Muhammed'in evlilik teklif etmeye götüren süreci yazın demiş.
Şimdi bu süreç sürekli soruluyor sevgili öğrencilerim. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'nin kervanlarına bakıyordu ve Peygamber Efendimiz'e yardımcı olması için Hazreti Hatice Meysere'yi de ona yardımcı yapmıştı. Alışverişlerdeki ahlakı, adaleti, dürüstlüğünü görünce Hazreti Hatice, daha doğrusu Hazreti Meysere, Peygamber Efendimiz'in ahlakını Hazreti Hatice'ye sürekli anlatıyor. Hazreti Hatice de beğenince Peygamber Efendimiz'e evlilik teklif ediyor. Bunu Meysere vasıtasıyla yapıyor. Peygamber Efendimiz sevgili öğrencilerim teklifi kabul etmek istiyor fakat amcası Ebu Talip'le istişare ediyor, fikrini alıyor. Hazreti Ebu Talip de gidip Hazreti Hatice ile görüşüyor. Niyetin ciddi olduğunu, hakikaten istediğini görünce tekrar Peygamber Efendimiz'e durumu anlatıyor. Peygamber Efendimiz de kabul ediyor. Bunu kısaca yazdım. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma yanına geldiğinde ayağa kalkar, onu öper ve kendi yerine oturturdu. Bir yolculuğa çıkacağı zaman önce Fatıma'yı götürür, yolculuktan dönünce de ilk ona uğrardı. Hazreti Fatıma da bu zarif tavırları kendisine örnek edinir ve babasına aynı şekilde davranırdı. Aile içi iletişim, bu hareketler, bu görüldüğü hareketler Peygamberimiz ve kızı arasındaki nasıl bir iletişim olması gerektiğini buradan çıkarın, yazın diye söylüyor. Evet, aile içi iletişimde saygı ve sevgi temeldir. Bakın küçük diye kızına saygısızlık yapmıyor değil mi? Birbirine karşı gösterilen saygı ve sevgi aile üyelerinin davranışlarını olumlu yönde etkiler. Aile fertleri arasında yapılan küçük jestler ve zarif davranışlar birbirlerine olan sevgi ve değeri gösterirken bu tür örnekler aile içi ilişkilerin sağlam temeller üzerine inşa edilmesine katkı sağlar. Yani buradaki asıl tema sevgili öğrencilerim, kızı olmasına rağmen ona hürmet ve saygı göstermesi, aynı şekilde karşılık görmesi. Devam edelim. Senaryo 2'ler ve 3'ler de çözeceğiz. Evet. Yusuf arkadaşlarıyla Teknofest'e gitmek için evden çıktı. Otobüse yetişmek için evet koşarken bir adama çarptı. Adam sinirli bir şekilde tam ona bir şeyler söyleyecekken Yusuf ondan özür diledi. Bunun üzerine adam önemli olmadığını ifade etti. Nihayet Yusuf otobüse bindiğinde günaydın diyerek bilet parasını uzattı. Şoför de ona tebessüm ederek günaydın dedi. O anda Yusuf'un telefonu çaldı. Arayan arkadaşıydı. Yusuf arkadaşının şu anda konuşmak için uygun olmadığını, inince kendisini arayacağını ifade ederek telefonu kapattı. Yani kısaca konuşmuş. Şimdi buradaki nezaket kuralları ve uygulama şekilleri nelerdir diye soruyor. Şimdi birincisi sevgili öğrencilerim, konuşma adabı var. Yani çarpınca ne yapıyor? Özür diliyor değil mi? Selamlaşma adabı var. Şoförle selamlaşıyor. Yani selamlaşma kısmı nasıldı? Şoföre binince günaydın demişti. İletişim adabı var. Otobüste telefonda kısa konuşması. Bu da iletişim adabıdır. Evet. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. Evet, bunu konuşma adabı çerçevesinde söyleyin diyor. Bu hadis konuşurken Allah'a ve ahiret gününe olan inancın gereğine uygun olarak kişinin konuşma ve davranışlarına dikkatli ve saygılı olmasını öğütler. Ama, evet, tema bu. Kişi sözleriyle ya iyilik ve doğruyu dilemeli ya da sessiz kalarak huzur ve barışı korumalıdır.
Devam. Yürüyüşünde ölçülü ol ve konuşurken sesini yükseltme. Lokman suresi. Hazreti Lokman'ın bu öğüdüne uyan bir kişiden beklenen davranışlar nasıl olur? Nasıl olur sevgili öğrencilerim? Bu kişi sakin ve ölçülü bir şekilde yürür ve diğer insanlarla iletişim kurarken nazik ve sessiz bir ses tonu kullanır. Davranışları çevresine huzur ve saygı yansıtır, değil mi? Bak, sesini yükseltme, ölçülü ol diyor. Tevhid inancını Tahiyyat suresiyle ilişkilendirerek açıklayın demek istiyor burada sevgili öğrencilerim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Evet, son tarafında bulunuyor. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Tahiyyat suresinin sonundaki bu kısım tevhid inancını, Allah tektir, değil mi? Allah'tan başka ilah yoktur demesi sevgili öğrencilerim. Burası özellikle Allah'tan başka ilah yoktur kısmı tevhid inancını anlatıyor sevgili öğrencilerim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her konuda olduğu gibi bir dede olarak da insanlara örnek olacak davranışlar sergilemiştir. Hz. Muhammed'in torunlarıyla nasıl zaman geçirdiğini anlatan bir örnek yazınız demiş. Bu çok klasiktir sevgili öğrencilerim. Torunlarına şefkatli yaklaşır, onlarla oynar ve vakit geçirirdi. Onlarla şakalaşırdı. Namaz kılarken torunları üzerine çıkardı, onlara kızmaz, yavaşça dizlerine indirirdi. Evet, burada bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yazılı tarihlerinizi ve aldığınız notları bekliyorum. Yazılı tarihlerinizi yazarsanız ben de bütün yazıları hazırlarım. Alternatif kendi yazılarımı da yükleyeceğim. Bunların çıkmama ihtimaline karşı sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.